Değerli velilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle sorumluluk üzerine konuşmak istiyorum. Her anne babanın isteği, kendi ayakları üzerinde durabilen, sorumluluğunu almış ve özgüvenli bireyler yetiştirmektir. Sorumluluk becerisi maalesef ki bir gün içinde kazandırılabilen bir beceri değildir. Sorumluluk bilinci çocuklarda doğumdan itibaren başlar ve yaşam boyu devam eder. İlk olarak aile içerisinde sizlerden öğrendikleriyle, daha sonra sosyal çevreden öğrendikleriyle birlikte çocukta bu beceri pekiştirilir. Çocuğun yaşına, gelişim dönemi özelliklerine ve cinsiyetine uygun olarak ona farklı sorumluluklar vermek, bunu uygulamasına fırsat vermek oldukça önemlidir. Bunun için sizlere 7 aşamalı bir plandan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çocuğa uygun, yaşına uygun sorumluluk vermek. Çocuk bir şey denemeden, tekrar etmeden, içselleştirmeden onu öğrenemez. Bu yüzden lütfen çocuklarınıza sorumluluk vermekten çekinmeyin. Çünkü bu ilk önce ailenin içerisinde başlıyor. Ona uygun bir şekilde ev içi sorumluluklarını dağıtarak bu duygusunu içselleştirmesini sağlayabilirsiniz. İkinci önemli noktamız ise çocuğa rol model olmak. Unutmayalım ki çocuklar sizlerin çok iyi izleyicileridir. Yaptığınız her hareketi, her davranışı gözlemlerler. Ve sizlerin bu noktada çocuğa rol model olmanız bu duyguların gelişmesine oldukça katkı sağlayacaktır. Üçüncü önemli nokta ise olumlu geri bildirim. Bir davranışın öğrenilebilmesi, tekrar edilebilmesi ve içselleştirilmesi çok önemlidir. O davranışın kazanımını sağlar bizlerde. Fakat bunu yaparken çocuğumuza yapabilirsin, başarabilirsin mesajını hissettirmek gerekir. Dördüncü önemli nokta ise koşulsuz sevgi. Yapılan araştırmalar koşulsuz sevgi içerisinde büyüyen çocukların daha fazla sorumluluk aldığını işaret etmektedir. Bu noktada aile içerisinde bu sevgiyi çocuklara hissettirmek çok önemlidir. Beşinci önemli nokta ise çocuğun kendi stratejisini geliştirmeye olanak sağlamak. Diyelim ki çocuğumuz oyun oynadı, odasını dağıttı ve siz onun yanına gidip sence şimdi burayı nasıl toplayabiliriz diye ona sormalısınız. Çocuk hem yaptığı davranışın sonucunu üstlenecektir, onun sorumluluğunu alacaktır, hem de bunu yerine getirirken kendi stratejisini belirleyecektir. Altıncı önemli nokta ise çocuğa seçme şansı vermek. Bu durumda çocuğun gelişim dönemi özelliklerini kesinlikle göz ardı etmememiz gerekmektedir. Sizler tarafından sınırlandırılmış seçenek mutlaka çocuklarda olmalıdır ve çocuk hangisini seçeceğine kendi karar vermelidir. Böylelikle seçtiği noktanın sonucunu kendi üstlenmektedir. Bu da sorumluluk bilincinin gelişmesine çok önemli katkı sağlamaktadır. Sonuncu noktamız ise sabırlı ve destekleyici olmak.
Sorumluluk bir günde gelişebilen bir beceri değildir dedik. Devam eden ve süreklilik isteyen bir beceridir. Bu noktada sizlerin sabrı çok önemli ve çocukları bu noktada desteklemeniz bizler için oldukça önemlidir. Okulların online eğitim sürecine geçmesiyle birlikte çocuklarımızın evde geçirdikleri süre de arttı. Çocuklarımızın normalde ev içinde bazı sorumlulukları vardı. Yataklarını toplamak, oyuncaklarını toplamak, ödevlerini yapmak gibi. Fakat yaşadığımız bu süreçte çocuklar evin farklı alanlarında da belli başlı görevler edinmeye başladılar. Biz ev içerisinde çocuklarımıza sorumluluk bilincini kazandırırken aynı zamanda farklı noktalardan da çocuklarımızı desteklemiş oluyoruz. Buna örnek vermek gerekirse lütfen çocuğunuzla birlikte tarife uygun bir yemek hazırlayın. Tarife uygun bir yemek hazırlamak çocuğumuzun planlama ve sıralama becerisinin gelişmesine oldukça katkı sağlayacaktır. İkinci olarak diyelim ki çamaşırları ayırıyorsunuz. Çocuğunuzu yanınıza alın, hem ona sorumluluk verin. Ona deyin ki renklerine göre lütfen bu çamaşırlarını ayırır mısın? Hem de çocuklarımızın sınıflama becerisine katkı sağlamış olursunuz. Diyelim ki ev işi yapacaksınız. Bu noktada da çocuğunuza bir sorumluluk verin. Bu verdiğiniz sorumluluk çocukların bedensel koordinasyon becerilerinin gelişmesine de katkı sağlayacaktır. Hem de bir ekibin üyesi olmak ne demek? Bunu öğrenecektir. Ekip içindeki yeri nedir? Nasıl yardımlaşılır? Bu zamanlar çocuklarımızı geleceğe hazırlayan küçük provalardır ve ilerleyen yaşamlarında ekip işi yapmanın nasıl bir duygu olduğunu sizlerden öğreneceklerdir. Şunu unutmayalım ki bugünün küçükleri yarının yetişkinleri olacaklardır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.